Merhaba, bugünkü hikayemiz Parmak Çocuk. Bundan yıllar önce fakir bir oduncu karısı ve yedi çocuğu ile ormanda yaşıyordu. En küçük oğulları doğduğunda o kadar küçüktü ki baş parmak kadardı. Bu yüzden adını Parmak Çocuk koydular. Evde yiyeceklerinin kalmadığı bir gün babaları çocuklarının da kendisine ormanda çalışırken yardım etmelerine karar verdi. Parmak Çocuk bunu duyunca "Orman çok büyük, ya kaybolursak, ya bir daha evimizi hiç bulamazsak?" diye endişelendi. Bunun üzerine Parmak Çocuk ceplerini küçük taş parçalarıyla doldurmaya karar verdi.
Benim bütün hepsi parmak çocuk.
Şu Parmak Çocuk, bunlar da abileri. Ormana doğru yürürlerken evet, onları birer birer yola bırakmaya başladı.
Bu parmak çocuk.
Ormanda oduncu ve çocukları çok çalıştılar. Babaları onlara oya- oynamaları için izin verdi. Çocuklar koştular, ağaçlara tırmandılar, oyunlar oynadılar ve oldukları yerden uzaklaştılar. Dönmek istediklerinde ise ne tarafa gideceklerini bilmiyorlardı. Diğerleri korkarken Parmak Çocuk gülüyordu. Çünkü taşları takip ederek evlerine dönebileceklerdi. Babaları tam eline feneri alıp onları aramaya çıkmak üzereydi ki çocuklarını karşısında buldu. Sevinç içinde babalarıyla kucaklaşıp Parmak Çocuğun yaptıklarını anlattılar. Herkes ona bu akıllıca davranışı için teşekkür etti. Zaman geçip gidiyordu. Yiyeceklerinin azalmaya başladığı bir gün babaları tekrar çocukları ormana gitmeye karar verdi. Parmak Çocuk bu kez cebine taş yerine ekmek koymuştu. İşleri bittikten sonra babaları onlara yine ormanda oynamaları için izin verdi. Çocuklar bir kelebeği kovalarken gene kayboldular. Parmak Çocuk planların, planının işleyeceğinden öylesine emindi ki ekmek kırıntılarının yok olduğunu görünce çok şaşırdı. Küçük kuş yerdeki son ekmek kırıntılarını da yiyordu.
Anne bunların bir sürü parçası var. Bunların bir sürü çocuğu var değil mi ya?
Çocuklar evet telaşla bir o tarafa bir bu tarafa yürüdüler. Yürüdükçe de ormanın derinliklerinde kayboldular. Korku içinde yürürlerken karşılarına kocaman bir ev çıktı. Sevinç içinde eve doğru koştular. Ev kötü kalpli bir deve aitti.
Hangisi kötü kalpli?
Dur, o daha gelmedi. Şans eseri dev evde yoktu ve onları devin iyi kalpli karısı karşıladı. Çocuklar aç ve yorgundu. Devin karısı onlara yemek verdi. Geceyi geçirebilmeleri için onlara yatak hazırladı. Ertesi gün çocuklar tam evden çıkmak üzereydiler ki kötü kalpli devin yaklaşan ayak seslerini duydular. Devin karısı çocuklara hemen saklanmalarını söyledi. Dev karısının telaşlı halini görünce öfkelenmişti. "Neler oluyor burada?" diye bağırdı. Karısı bir anda korkup olanları deve anlattı. Ancak olacakları akıl edemeyip çocukların kaldığı odanın kapısını açık bırakmıştı. Dev çocukları yemek isterken onlar çoktan kaçmıştı.
Dev çocukları yakalayabilmek için öfkeyle sihirli botlarını giydi ve çocukların peşinden gitti. Sonunda çocukları aramaktan yorgun düşen dev uyuyakaldı. Parmak çocuk sihirli botların ne işe yaradığını görmüştü. Yavaşça yaklaşıp botları devin ayağından çıkardı ve kendi ayağına girdi, giydi. Bunlarla nasıl gideyim diye düşünürken sihirli botlar birden minik ayağına göre küçüldü. Parmak çocuk botların yaptığı hıza inanamıyordu. Hemen kardeşlerini çağırdı ve sihirli botlar sayesinde onları eve götürdü. Anne ve babasına en kısa sürede eve döneceğini söyleyerek hızla evden ayrıldı. Parmak çocuk bu sihirli botlarla ailesine yardımcı olmak istiyordu. Bunu da ancak kralın sarayında yapabilirdi. Kral ona bir şans vermek istiyordu. Parmak çocuk düşmanın gizli bilgilerine ulaşır ve krala iletebilirse ödüllendirilecekti. Parmak çocuk sözünü tuttu ve kral da istediği bilgileri ve krala istediği bilgileri getirdi. Böylece kral düşmanlarını yendi. Kral parmak çocuğu bu hizmetinden dolayı ödüllendirdi. Parmak çocuk ve ailesi için güzel bir ev yapılmasını emretti ve ona bir sandık dolusu altın verdi. Ailesi parmak çocuğun zekası ve kurnazlığı sayesinde bir daha asla hiçbir şeye ihtiyaç duymadan mutlu bir yaşam sürdüler. İyi geceler.